Çankırı Dernekler Konfederasyonu Ankara'da yapılan genel kurulda başkanını seçti. Mevcut başkan Kaptan Mustafa Can güven tazeledi, dayanışma ve birlik mesajları verildi.
Ekibimle birlikte yeni yollara ve daha büyük hedeflere yürürüm.
Çankırı Dernekler Konfederasyonu Genel Kurulu Ankara'da gerçekleştirildi.
Burada bulunmaktan son derece mutlu ve bahtiyarım. İnşallah memleketimiz için hayırlara vesile olur.
Neşet Ertaş Kültür Merkezi'nde yapılan genel kurula Çankırılılar yoğun ilgi gösterdi.
Evet, bir bin beş yüz iki bin kişi geldi. Mutluyuz. Bütün Türkiye'deki Çankırıları ilk defa topladık. Gururluyuz.
Çankırı kültürünü ve dayanışma ruhunu yaşatmaya amaçlayan konfederasyon gerçekleştirilen toplantıda yeni dönem hedeflerini, dernek faaliyetlerini ve bölgesel kalkınmaya katkı sağlayacak projeleri masaya yatırdı.
Buyurun, hanımlara takdim ettirelim abi.
Çankırılı kadınların da sadece evlerinde değil, her alanda, S T K'da, siyasette var olması için mücadeleyi veriyoruz. Ee, konfederasyonda büyük bir e, Türkiye çapında örgütlenmedir. Bu da Çankırılı'nın sesi olacaktır.
Türkiye'nin farklı şehirlerinden gelen Çankırılılar, Keçiören'de düzenlenen büyük buluşmada kültür, dayanışma ve birlik mesajı verdi.
Eğer siyasette Çankırılı, bürokraside, ticarette Çankırı bir yere gelecekse biz elimizi değil gövdemizi koyuyoruz.
Genel kurulda yapılan seçimlerde mevcut Başkan Kaptan Mustafa Can, üyelerden büyük destek alarak yeniden Çankırı Dernekler Konfederasyonu Başkanlığı görevine seçildi.
Gerçekçi stratejiler benim yol haritamdır. Gerçekleri görmekten ve onlarla yüzleşmekten asla kaçmam. Ben bir denizciyim. Bayrağım, toprağım, Çankırım ve Türk milletim her adımda yolumu aydınlatan deniz fenerleridir.
Can'ın konuşmasında biz birlikte güçlüyüz vurgusu öne çıkarken önümüzdeki dönemde dernekler arası koordinasyonun ve gençlerin sürece daha fazla dahil edilmesinin öncelikli hedefler arasında yer aldığı belirtildi.